Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Milli İradeye Darbe yirmi sekiz Şubat konulu söyleşi, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi yedinci dönem Başkanı İsmail Kahraman, yirmi altı yirmi yedinci dönem Milletvekili Ahmet Sorgun ve yirmi üçüncü dönem Konya Milletvekili Hüsnü Tuna'nın katılımıyla gerçekleştirildi. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, tarihte iz bırakan toplumsal, siyasal ve kültürel anlamda derin etkileri olan yirmi sekiz Şubat sürecinin Türkiye için hem bir sınav hem de bir uyanış noktası olduğunu belirtti. HUDER Başkanı Avukat Levent Babacan moderatörlüğünde gerçekleştirilen söyleşide yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin unutulmaması gerektiğinin altı çizildi. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Güçlü Konya için Bir Adım Daha adlı programa katıldı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı Uğur İbrahim Altay, son beş yılda hayata geçirilen ve önümüzdeki dönem için hedeflenen projeleri düzenlenen programda kamuoyuyla paylaştı. Başkan Altay, kentsel dönüşüm, altyapı, çevre düzenlemesi, ulaşım, kültür ve sanat alanında hayata geçirilen ve önümüzdeki beş yıllık dönem için hedeflenen yatırımlar hakkında bilgi verdi. Selçuk Üniversitesi Fen Fakültesi Öğrenci Toplulukları Koordinatörlüğü ile Matematik Topluluğu tarafından Depremde Yarım Kalan Hikayeler programı gerçekleştirildi. Selçuk Üniversitesi'nin depremlerin hemen ardından yaraların sarılması için seferber olduğunu söyleyen Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Semahat Küçükkolbaşı, bu seferberliğe katılım çığ gibi büyüdü. Gönüllü personelimiz, öğrencilerimiz ilk andan itibaren yardım merkezleri ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza en iyi şekilde destek olabilmek için ellerinden geleni yaptı dedi. Programda AFAD arama kurtarma aracı da tanıtıldı. Konyaspor Başkanı Ömer Korkmaz, Radyo Üniversite'nin konuğu oldu. Taraftarların desteğiyle karşılanan Korkmaz, programda radyo biriminde görev alan öğrencilerin sorularını içtenlikle yanıtladı. Selçuk Üniversitesi ve Erasmus Plus Kurum Koordinatörlüğü ortaklığında Erasmus K iki yüz yirmi U Maya projesinin açılış toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Avustralya, İtalya, Portekiz ve Türkiye'den proje ortakları katıldı. Erasmus Kurum Koordinatörü, öğretim görevlisi Doktor İlyas Ferhat Demirbaş, projeyle iş, istihdam ve eğitim dışı kalmış genç kadınların çalışma ve eğitim hayatına katılmasının hedeflendiğini söyledi. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına üniversite televizyonuyla Selçuk Üniversitesi ve Seratem sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.